Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde ise Power Query tarafına giriş yapacağız. Power Query konusu çok detaylı bir konu. O yüzden biraz uzun sürebilir. Ana başlıklarından olabildiğince bahsetmeye çalışacağım. Zaten örneklerini yapıyor olacağız. Power Query her modelimizde kullanıyoruz diyemem. Çünkü Power Query aslında Power B I'nin E T L bacağı gibi düşünebiliriz. E T L nedir? Bilmeyen arkadaşlarımız için dwh dünyasının veriyi anlamlı hale getiren süreci gibi çok basitçe söyleyebiliriz. Ama <clears throat> daha fazla ileri şeylerine şu aşamada çok sizin için en azından, e, dwh'lı olmayan arkadaşlar için gerek yok diyebilirim. Transform data diyerek gidebilirsin veya şuradan edit query diyerek de gidebilirsin. Her ikisi de okey arkadaşlar. Burada gördüğün tablolar şu sol taraftaki query'de gel-, gelirler. Ben de şu an sadece bir tane olduğu için bir tane geliyor. Ona takılmayın lütfen. Ve şu ekran hiç Excel kullanmamış, direkt S Q L'den gelen veya dwh dünyasından veya başka bir B I tool'undan gelen arkadaşlar için biraz özetleyelim. Sol tarafta, e, şeylerini göreceksin. E, tablolarını göreceksin. Query'lerini göreceksin. Artık hangisini kullanıyorsan. E, ortada datanı göreceksin. Sağ tarafta bu dataya uygulamış olduğun stepleri göreceksin. Step'ten kasıt burada nedir? Power Query'de yaptığınız her bir şey, en ufak bir dokunuş bile buraya bir step olarak gelir. Bu step nedir diye bakarsan da aslında şuradaki sintaksa bakarsanız, mesela şu an source seçili, bunun bir, e, M dilinde aslında yazılan bir kod olduğunu göreceksiniz. M dilde öğrenmem gerekiyor mu? Ne kadar bilmem gerekiyor mu? Şu aşamada bunlara çok fazla gerek yok. Power Query zaten sıfır kodla E T L yapma aracı olarak geçiyor. Ee, Microsoft bunu böyle lanse ediyor. O yüzden sizin çok böyle M dili de bileyim, şunu da bileyim, bunu da bileyim konularına girmenize gerek yok arkadaşlar. Ee, gayet basit bir şekilde dönüşümler için kullanılıyor diyebilirim. Ama senin modelin çok iyi zaten. Yapman gereken bütün dönüşümleri dwh katmanında yapmışsın. İşte Analysis Server'sında yapmışsın. Hala Power Query'e ihtiyacın var mı? Hiç yok. Neredeyse hiç kullanmazsın. Ben çok zor durumda kalmadıkça Power Query tarafını açıkçası kullanmıyorum arkadaşlar. Niye derseniz Power Query'nin yapabileceğinin bir sınırı var.
Ama E T L tarafında bu işin bir sınırı yok açıkçası. Artı senin buraya eklediğin her bir şey günün sonunda bu raporun refresh hızına etki ediyor. Çünkü günün sonunda burada bir E T L süreci çalışıyor. Çünkü veriyi kaynaktan alıyor. Bu aldığı haliyle son kullanıcıya sunmuyor. Bunun üzerinde belirli işlemler yaparak son kullanıcıya sunuyorsun. Nedir belirli işlemler burada? İşte e, iki tane tabloyu joinliyorsun. Append ediyorsun. Alt alta ekliyorsun. Group by yapıyorsun. E, data tipini değiştiriyorsun. İki tane sütunu e, concat ediyorsun. Birbirine bağlıyorsun gibi birçok işlem yapabilirsin burada. Ve günün sonunda mantık olarak da düşününce her bir işlem bu işlemi yapmak için geçen zaman demektir. Ve bunun da Power Query tarafında tabii ki de bir sınır var. Ben olabildiğince o yüzden bu yükü E T L tarafına bırakmayı tercih ediyorum. Bu sebeplerden sadece bir tanesi. Bir diğeri de şu. Senin böyle bir veri dönüşümüne, veri temizliğine ihtiyacın varsa bu modeli kullanan, daha sonra bu tabloyu kullanan her yerde, her Power B I dosyasında, her bunu kullanan başka bir e, objede, başka bir e, raporda bu dönüşümleri bir daha bir daha yapman gerekiyor. Bir tanesini atladığında sıkıntı çıkıyor, raporlar tutarsız oluyor vesaire. O yüzden ben olabildiğince burayı kullanmamanızı tavsiye ederim. Ama D W H'çı olmayan arkadaşlarım için de olmazsa olmaz bir çözüm diyebilirim datanın temizliği anlamında. Şimdi bu kadar Power Query'nin artılarından eksilerinden bahsettikten sonra biraz içeriğine giriş yapalım. Home sekmesinde şurada iki tane e, şey, e, üç tane seçenek var. Yaptığınız değişikliklerin hayata geçmesini istiyorsanız Apply, sayfayı kapatmak isterseniz de Close diyebilirsiniz. E, yeni bir veri kaynağına buradan da bağlanabilirsin. Direkt bunun içerisinden de bağlanabilirsin. E, kendin manuel elle bir kayıt girmek istiyorsan işte bir numaralı sütun ismine de A diyelim. Tablonun ismi de table bir olsun. Tek bir satırlık, bir sütunluk bir veri ekledim mesela. Geldi buraya gibi. E, bunları da burada görebilirsin. Buradaki her bir step her bir tabloda eklenmiştir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Her bir tablo bazında buradaki stepler çoğalır veya azalır. Ee, başka neler var? Source settingleri, işte parametreleri vesairene geçiyorum şu anlık. Çok önemli değiller. Ya önemliler de e, şu an konumuz değiller diyeyim. Ee, burada neler var? Refresh edebiliyorsun. Properties'lerine girersen bu properties'lerinde e, Bunun ismini görebiliyorsun. Bir description'ı varsa bir description'ı görebiliyorsun. Şöyle geldiğinde. Advanced Editor'üne girersen Advanced Editor'de bunun işte gerçekten o M dilindeki karşılığını görebiliyorsun. Birkaç tane daha step ekledikten sonra burayı bir daha açarız. Nasıl değiştiğini beraber görürüz. Burada delete edebilirsin, duplicate edebilirsin. Mesela geldim, bunu duplicate ettim. Gördüğünüz gibi burada hemen duplicate oldu. İsmini değiştirebilirim. Buna table üç diyebilirim örneğin. Şey aynı, birebir aynı e, ama şeyi farklı, ismi farklı. Yeni bir obje oldu gibi düşünebilirsiniz. E, sütunları seçebilirsin. Bu sütuna gidebilirsin. Sütunları silebilirsin. E, yine bu da kullandığımız şeylerden. Keep row, remove e, row dersen de bu bu sütunlar kalsın, diğerlerini sil demek. Bu da bu sütunları sil, diğerleri kalsın demek. Bu hangisi kolayınıza geliyorsa diyeyim. Şurası sort kısmı. Bakın, sort ettiğimde şuraya bir step attı. Sorted rows. Sort bir kere inanılmaz performans katili bir adımdır. Kesinlikle sort kullanmayın. Büyük datasetlerinizde çok ciddi performans sorunu yol açabilir. Olabildiğince sortlu verilerden uzak kalın. Çünkü D W H'ta, B I dünyasında biz çok verinin sortuyla çok uğraşmıyoruz. Nasıl geldiği önemli değil. Biz onu zaten görsel tarafta ya direkt sum ediyoruz. Hiç sırasıyla ilgilenmiyoruz. Sıra gerekiyorsa da visual bazında sıralıyoruz. Dataset bazında sıralamıyoruz arkadaşlar. Ee, burada yine split edebilirsin. Ne gibi? İşte şunu mesela şöyle bir aldım. Duplicate column diyelim mesela. Şimdi duplicate ettim. Bunu ettikten sonra position bazında mesela diyelim ki ilk iki karakter bazında şeyini e, split etti mesela. E, sütunu split etti. Şuradan da bakarsanız bakın, şu ilk iki tanesini aldı, attı, diğerleri duruyor bakın. yüz bir iki yüz yirmi dokuz, yüz bir iki yüz otuz şeklinde bunu bu şekilde split edebilirsiniz. İşte yine e, nümerik, non-nümerik vesaire gibi e, şeylerde de bunları yapabiliyorsunuz. Büyük küçük harf duyarlılığı, karakter sayısı bazında yapabiliyorsunuz. Excel bilen arkadaşlar için hemen yine bir trick burada söyleyeyim. Bakın, veriler sağ yatık. Verilerin sağ yatık olması biliyorsunuz nümerik veriye işarettir. Ben şimdi bunun bir tane daha bir duplicate alayım mesela. Ve geleyim buradan da e, şuradan whole number yerine text seçeyim. Sola yatık oldu arkadaşlar. Ve yine bakın, şurada bir tane daha bir step attı. Bunların ne olduklarına dediğim gibi ilerleyen zamanda daha fazla gireceğiz.
Şimdi e, bunun dışında ne yapabilirsin? Bunun dışında e, group by yapabilirsin. Group by dedin, mesela bu sütun üzerinde group by dedin. Count'unu almak istiyorsun. Veya işte max'ını almak istiyorsun. Neyin max'ını? Bunun max'ını almak istiyor olabilirsin. Direkt onun bazında gruplanmış bir şekilde datayı sana getiriyor. Ee, şeydeki S Q L'deki group by ile aynı şekilde çalışıyor. Buradan datanın tipini değiştirebiliyorsun. Ee, ilk satırı şey olarak kullan diyebiliyorsun. Ee, işte şeyleri, değerleri değiştir diyebiliyorsun. Mesela bir gördüğün yere artık ne yazsın? A yazsın gibi. Mesela bakın, bir gördüğü her yere şu anda A yazdı. Ee, merge query ve append query, bu inanılmaz önemli iki tane e, buradaki e, şey diyeyim, e, buton diyeyim. En çok kullanılan butonlardan. Merge derseniz arkadaşlar iki farklı datasetini joinliyorsunuz veya Excel'ciler için iki farklı şeyi VLOOKUP'lıyorsunuz. Burada datasetlerin birebir aynı olması gerekmiyor. Yani burada satışların olabilir, on beş tane sütun olabilir. Burada beş sütun olabilir, müşterilerin olabilir. Günün sonunda ortak bir I D varsa bunlar çok rahat bir şekilde merge olabiliyorlar. Ee, şurada zaten nasıl bir join olması gerektiğinde, yani full join mi, inner join mi, işte right mı, left mi, bunların farklarının üzerine konuşuruz. Zaten bunun merge'ün bir tane ayrı bir videosunu çekiyor olurum. Önemli bir konu çünkü. E, Append'de ise aslında union all gibi veya işte iki tane sheet'i alt alta eklemişsin gibi ama farkı şu. Her iki dataset de birebir aynı olmalı arkadaşlar. Yani beş sütun varsa beş sütun olacak. Sütun sırası aynı olacak. İçerik aynı olacak. Transform kısmı bazıları zaten home sekmesinde de vardı. Group by vesaire, bunları geçiyorum. Transpose'u zaten biliyorsunuzdur. Transpose neydi? Böyle dikey olanı yataya dönüştürme e, kısmı gibi düşünebilirsiniz. Count rows yine şeyi getirmek için, e, direkt burada adedi getirmek için kullandığımız bir şey. Mesela bakın, burada bin yüz yirmi dört adet veri varmış, satır varmış. Onu görmüş olduk. Ee, yine e, şeyleri geçiyorum. Burada e, klasik şeyler var. Bunları geçiyorum. Pivot, unpivot konularını zaten pivot table'la aynı mantığa sahip arkadaşlar. E, Excel'de pivota çevirdiğim bir şeyi unpivot'a dönüştürmek yok. Ama S Q L tarafında e, bu kavramı e, S Q L'ci arkadaşlarımız biliyorlardır. Bu var. Pivot column, unpivot column. Yani satır bazlı veriyi daha detaya kırmak, sütun bazlıya kırmak veya sütun bazlı olanı satır bazlıya kırmak gibi e, diyebiliriz.
Formatlar var. Formatlarda nedir? Mesela geldin, bunu lowercase yaptın. Gördüğünüz gibi text olan bütün her şeyi e, şey yaptı. E, capitalize dersek de ilk harfini e, büyük yapacaktır. E, add prefix diyebilirsiniz. Önüne bir değer getirecektir. Mesela hüs tire diyelim. Okey. Bakın hepsinin başına hüs tire şeklinde ifade getirdi ve hep şu apply steps'lere sonra değineceğim ama her seferinde şurada bir şeylerin değiştiğini ve görece çok aşina olmadığımız bir dilde, bir formatta bir şeylerin yazdığında e, göz ardı etmeyin arkadaşlar. Hep burada bir şeyler de oluyor. Onlara da değineceğiz. E, şu kısımlarda date'ler, işte date'lerin formatları ile ilgili şeyler var. Time'lar var. E, Python ve R kodları üzerine yine başka bir video e, kısmet olursa çekeriz. E, bunlar yine bambaşka konular. E, burada mesela e, custom column yaratabiliyoruz. Custom column'dan kastım ne? Aslında buradakinin aynısı. Normalde bu var mıydı? Yoktu. Ben kendim yarattım. Burada da yine aynı mantıkla kendimiz yaratabiliyoruz. E, hatta onunla beraber onu yapmadan önce şu index column'a bahsetmek isterim. Bu index column gördüğünüz gibi burada herhangi bir sıfır, bir, iki, üç, beş şeklinde ilerleyen böyle bir e, primary key gibi, bir surrogate key gibi bir kavramımız yok. Bir sekans gibi. İster bunu sıfırdan ister birden başlatarak bir, iki, üç, dört, beş şeklinde işte bin yüz yirmi dörde kadar gidecek şekilde burada bir indeks yaratabiliyorsun. Bu satırı unique olarak ifade eden işte on bir dediğinde neresi denk geliyorsa oraya getirecek şekilde yaratabiliyorsun. E, bu indeksin tabi yarattı mesela, örnek verelim. E, bazen şöyle şeyler de yapabiliyorsun. Bu indeksi yarattı. Sen bu indeks bölü şu yapmak istiyorsun diyelim ki. Yani çok mantıklı olmayabilir ama bir örnek olması açısından gösterelim. Şurada geldin, custom column dedin. Ne olsun? Şuradaki isim yazmadığımız şey bölü indeks diyelim mesela. OK diyelim. Bakın on dört bin dört yüz yetmiş yediyi bire böldü. Kendisi geldi. Şunu ikiye böldü. Gide gide böyle daha ufak verilere ulaşacaktır. yüz on bire böldü. doksan altı geldi gibi. Veya başka ne yapabilirim? Al bunu duplicate. Aman şuradan bir duplicate column diyelim. Git bunun, e, şeyini, e, Data type'ını text'e dönüştür. Sonra e, bu text'e dönüştürdüğün şey üzerine bir concat birleştirme yapabilirsin. Nasıl yapacaksın yine? E, ister suffix, ister prefix, sana kalmış. Bunun mesela şimdi suffix dediği sonuna ekleyecek arkadaşlar. Sonuna nasıl bir şey eklesin? Alt tire e, row ne diyelim? İşte row diyelim. bir row, iki row, otuz üç row gibi böyle özel şeyler yaratabiliyorsunuz. Buradaki çeşitlendirme sizin ihtiyacınıza kalmış bir şey. Ee, ben ona çok fazla daha fazla örnek vermeyeyim. Ee, View kısmında Query Dependencies kısmını söyleyebiliriz. Bakın, birbirine bağımlı olan, birbirlerinden beslenen bir şeyler varsa bunların nereden beslendiğini gösteriyor. Bu açıdan iyi. Ee, şurada hemen Advanced Editor'e girdiğimde şuradaki steplerin her birini burada adım adım görüyorsunuz arkadaşlar ve yapma adımıyla beraber görüyorsunuz. Yani şuradan ben bunu gelir silersem, örnek veriyorum, geldim bunu sildim. Bakın, done dedim. Tabii ki ne oldu? Gitti. Geçmiş olsun. O yüzden böyle yapmıyoruz. <laughs> Normalde insert wasn't recognized. Aslında bu hatayı vermemesi gerekiyordu. Çünkü tamam, şey değiştirmedim. <laughs> Şurasını artık bu isim olacak tabii ki. Done diyeyim. Heh. Bakın, o deminki inserted suffix gitmiş oldu. Ee, ya dediğim gibi bu, bu kadar bilmemize gerek var mı? Bence gerek yok ama e, lazım olursa da aklımızın bir köşesinde kalsın diyelim. Tools kısımlarını, help kısımlarını çok fazla dediğim gibi kullanmayacağız. Power Query bile olabildiğince ben kullanmama taraftarıyım açıkçası. Şurada yine istatistiksel formüller, max'lar, min'ler, işte hani divide'lar vesaire gibi şeyler var. Bunların her biri üzerine tek tek de konuşmayacağım açıkçası. Burada benim için önemli olan merge ve append. Bunlar üzerine ayrı bir video. Group by için de belki yaparız bir tane video. Ama diğerleri için ayrı ayrı çok fazla konuşmaya gerek yok diyebilirim. Burada ben yanlış bir şey yaptım ya. Dönüş yok mu bunun? Hemen şuradan çarpıya basıyorsun ve yaptığın her şey geri alınmış oluyor. Ee, şurada yine her birinin nasıl bir kod ürettiğini görebiliyorsun. Ve şurada eğer bir formül yazdıysan onu da görebiliyorsun. Bazen şöyle bir şey oluyor. Özellikle çok fazla tabloların olduğu modellerde E, hatta bazen şu bile olabiliyor. E, farklı database'lerden, farklı şeylerden veriler gelebiliyor. Ya bu nereden geliyordu? Hangi şemanın hangi tablosuydu? Bilemiyorum noktasında şu source'a gelirsen bu source'da bu verinin nereden geldiği, hangi database'deki hangi şeyden geldiğini görebiliyorsunuz. Bakın burada bir query varmış. Query'den geldiğini gösteriyor. Diğer türlü olsaydı bir view'den geliyor veya bir tablodan geliyor şeklinde o tablonun nokta atışı size ismini veriyor olacaktı. Ve dikkat edin, şu source'a geldiğimde bakın demin yaptığım bütün şu, e, geliştirmelerin hepsinin gittiğini görebilirsiniz. Ben şimdi buna desem ki close and apply, yaptığım bütün değişiklikler buraya eklenecek arkadaşlar. Bakın buraya hepsi eklendi. Ama burada bilmemiz gereken çok önemli bir şey var. O da ne? Ben bu raporu her refresh ettiğimde oradaki steplerin hepsi her refresh'imde çalışacak. Bunu asla unutmayın. Bir diğer bahsetmem gereken şey, onu da atlamak istemiyorum. Ee, özellikle database kullanmayan arkadaşlar için null ifadesi çok anlamlı olmayabilir. Ee, bir tane e, yani null'ı şöyle düşünün arkadaşlar. Hiçbir veri yok. Mesela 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 şurada bir fact'te bakalım. Fact'te var mıdır acaba? Bir tane measure'da. Evet, bakın arkadaşlar, null. Şimdi bu null ifadesi çok anlamlı gelmiyor database'i bilmeyen arkadaşlar için ama gerçekten bu hiçbir bilgi yok demek. Bakın boş değil. Hani tırnak tırnak değil. Yok. Buna dair hiçbir bilgimiz yok. Boş bile değil. Yani çünkü burada sen boş dediğinde mesela tırnak tırnak dediğinde o bile bir ifade aslında. Yani burada bir string değer yatıyor diyorsun mesela. Halbuki o string bir değer de değil aslında. Hiçbir şey bilmiyorsun buna dair. Buna null ifade diyoruz. Bazen buralarda null ifadeler görebilirsiniz. Özellikle fact yapılarında çok fazla görürüz biz e, measure'larda. Çünkü e, measure'larda bazı alanların e, bazı satırlar için bazı alanların hesaplanmaması gerekir o şeyde. E, null görebilirsin. S K'lar asla null olmaz. E, fact'lerde. E, şey, e, F K'lar özür dilerim. Yani şuradaki K sütunları asla null olmaz ama measure'lar olabilirler. E, onu görürseniz şaşırmayın. Bir de içeriğini boş görebilirsin. Yani boştan kastım ne? Gerçekten tırnak tırnak görürsün yani. Onda bir örneği var mıdır acaba? Şöyle bakayım. Bu data üzerinde tabii oynandığı için çok görmeyebiliriz ama onu da şöyle düşünebilirsiniz. Niye öyle düşünüyorsak değil mi? Hemen geleyim şuradan bir update basayım. Nasıl gözüktüğünü görelim beraber.
Update where customer key şu arkadaş olsun. Bakın şimdi bunun geldim. First name'ini tırnak tırnak yapacağım. Tabii Power B I'ye alıştık. Çift tırnak diye burada tek tırnak. Şimdi geldim. Bir satır verinin verisini değiştirdim. Bakın arkadaşlar. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor ama aslında orada bir tırnak tırnak ifadesi var. Null da gelmiyor. Bakın null'ın gösterişi bu şekildeydi. Bu direkt boş veri olarak geliyor. Bir de bunlar önemli değiller. Yani e, senin hesaplamalarını tabii ki değiştirebilirler. Hani e, çünkü şu arkadaşın count olarak bir karşılığı var. Null'ın count olarak bir karşılığı yok. Null hiçbir şey yok demek. Onu sayamazsın. Ama şuradaki first name'de benim boş bastığım yer gerçekten hala Hüseyin gibi bir şey. O yüzden bunu adet olarak sayar arkadaşlar. Ama bir de error dediğimiz kısımlar var. Error nedir? Hata alan bir şey. Nasıl hata alabilir? Ee, mesela index, değil mi? Ee, bu sütunu mesela kalkalım. Bu sütuna veya şu sütuna fark etmez. Sıfıra böleyim. Geldim. Tesadüf ya. Bir bölüm yapıyorsun, birinde sıfır geldi. Mesela burada infinity hatası veriyor ama normalde biliyorsunuz bu bir error hatasıdır. Veya e, bir tane daha yapalım. Geldim. Bakın şu indeks sütunu sağ yatık. Sağ yatıksa neydi? Biz biliyoruz ki bu artık integer bir değerdi. Nümerik bir değerdi. Ben şimdi geldim bunun sonuna hüs dedim. Okey diyelim. Bakın arkadaşlar, error. Niye? Çünkü diyor ki number'la text'i toplamaya çalışıyorsun. Böyle bir şey mümkün değil diyor. Haklı olarak. Gibi böyle hatalı şeylerde zaten şurada bakın hemen şey çıktı. Bunu yaparsanız e, modelinizde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Hatalarınız varsa muhakkak çözmenizi tavsiye ederim. Hatasız bir şekilde e, kesinlikle bunu save edip kapatın. Bugün başınız ağrımazsa yarın bambaşka bir yerden bu hatanız hiçbir yere etkilemezken bambaşka bir yere etkiliyor olabilir. E, o yüzden bu konuya özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, genel olarak Power Query tarafı bu şekilde diyebilirim arkadaşlar. E, bir sonraki dersimizde bir tane merge query örneğiyle devam ediyor olacağız.